Merhabalar, podcast'imizi dinleyen, takip etmeye başlayan herkese selamlar. Sizlere canı gönülden hoş geldiniz demek istiyorum. Maliye Sirküleri ve E-Ticaret Günlükleri serimizden sonra DemCast kanalımızın 3. serisi olan Tüketici Bilinçlendirme serisinin ilk bölümüyle sizlerleyiz. Bu podcast serimiz tamamıyla tüketicilere yönelik olacak. Tüketici hakları, iadeler, ayıplı mallar, hakem heyetleri ve daha nice konuya değiniyor olacağız. TÜBİS diye kısalttığımız Tüketici Bilinçlendirme serimizin ilk bölümü cayma hakkını inceleyecek. Cayma hakkı ve bunun istisnalarına değineceğiz. Yeni düzenlemelerden bahsedeceğiz. Mümkün olan en kısa ve sizi sıkmayacak sürede anlatmak için ekip olarak elimizden geleni yaptığımızı size bildirmek isterim. Ve artık başlama zamanı geldi diye düşünüyorum. Tüketici mevzuatında cayma haklarından bahsedeceğiz. Cayma hakkı ile ilgili olarak ilk önce şunu belirtelim. Blogumuz olan Demblog'da blog.demyazilim.com adresiyle erişebilirsiniz. Demblog'da cayma hakkıyla ilgili yanlış hatırlamıyorsam 2-3 tane blog makalemizi yazdık. Instagram'dan, LinkedIn'den, Facebook'tan ve diğer sosyal medya mecralarındaki hesaplarımızdan cayma hakkıyla ilgili ve istisnalarıyla ilgili detaylı bilgileri sizlere aktardık. Bugün tüketici bilinçlendirme serimizin podcast kısmına da bunu çekmemiz gerektiğine kanaat getirdik. Evet, ilk öncelikle cayma hakkı nedir, nasıl bir haktır biraz bundan bahsedelim. Cayma hakkı tüketicinin korunması hakkında kanunla tüketicilere yani bizlere tanınmış olan bir haktır ve çok güçlü bir haktır. Buna keyfi iade hakkı da denilebilir. Nasıl? İnternetten bir ürün aldınız. Bu ürünü 14 gün içerisinde koşulsuz, şartsız, ceza ödemesi olmaksızın geri iade edebiliyorsunuz. Bunu artık bütün pazar yerlerinde de görüyorsunuz. 14 gün içinde ücretsiz iade şeklinde. Bu hak 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkında kanunla mesafeli sözleşmeler başlığı altında gelmiştir. Mesafeli sözleşmeler biliyorsunuz işte bir X bir pazar yerinde, bir internet sitesinde, e-ticaret sitesinde işte okudum onaylıyorum diye tik atıyorsunuz ve satın al, sipariş ver şeklindeki butona tıklayıp siparişinizi veriyorsunuz. Orada işte okudum onaylıyorum şeklinde tik attığınız kutucuklar esasında mesafeli sözleşme oluyorlar. Yani aynı ortamda bulunmadan, ıslak imza atılmadan akdedilen, yürürlüğe giren sözleşmeler mesafeli sözleşme oluyor. İşte bu sözleşmeleri düzenleyen, bu sözleşmelerle daha doğrusu şöyle düzeltelim. Bu sözleşmelerle alınan mallarda kanun 14 gün içerisinde satıcı veyahut hizmet sağlayıcı malı Koşulsuz, şartsız, cezasız geri almak mecburiyetindedir. O yüzden keyfi iade hakkı da deniliyor. Bu mevzuatta hukukçular arasında bu cayma hakkına. Yani satıcıyı birazcık da satıcı açısından bakacak olursak zorlayan da bir hak ama tüketici her zaman savunmasızdır ilkesi geçerli olduğu için tüketici mevzuatında. O yüzden satıcılara biraz daha dezavantajlı bir statüye sokabiliyor bu hak. Cayma hakkı mesafeli sözleşmeler yönetmeliği ile de düzenleniyor. Yani kanunun düzenlediği hükümleri daha da detaylandırıyor mesafeli sözleşmeler yönetmeliği. Burada da yine 14 gün içerisinde koşulsuz şartsız cayma yapılabileceğinden bahsediyor. Peki cayma hakkının kullanım şartları nelerdir? Hangi şekillerde, usullerde bu cayma hakkından yararlanabiliriz? İlk olarak cayma hakkının kullanım şartı şudur. Mesela mal ve hizmet ayrımı yapalım. İlk önce mal alımlarından, yani fiziki bir ürün alımından bahsedelim. Bir bardak aldınız. Bu bardağı aldıktan sonra bu bardak size geldi. Bu bir kupa olabilir. Çay içmek için çay kupası, kahve kupası olabilir. Bu kupa geldi. Bunu aldınız ve beğenmediniz. Kullanmak hoşunuza gitmedi ve bunu geri iade etmek istiyorsunuz. Bunu geri iade etmek için bildiriminizi yapıp kargoluyorsunuz tekrardan ilgili aldığınız satıcıya veya bu pazar yeri ise pazar yerleri size kod veriyorlar. O kodla beraber kargo firmasına götürüp malı geri iade ediyorsunuz. Burada mal iadelerinde 14 gün içerisinde bu iadeyi gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki şöyle bir mevzu var. Mal elime geldikten sonra mı yoksa siparişi verdikten sonra mı bu süre başlıyor? Güzel bir değinilmesi gereken bir nokta tabii bu. Mallarda siz siparişi verdiniz, ürün diyelim. Ürünün siparişini verdiniz. O anda başlamıyor cayma hakkınız. Ürün elinize atıyorum 3 gün 4 gün sonra geldi. O teslim alma anından sonra size bu bir cayma hakkı süresi başlatılıyor. Bu cayma hakkı süresi 14 gün. Ama bu asgari süre. Yani satıcı bunu 30 gün uygulayabilir. 15 gün uygulayabilir. 25 gün uygulayabilir. 16 gün uygulayabilir. Hiç önemli değil. Ama bu asgari süre. Hizmet alımlarında ya bir ne bileyim herhangi bir hizmet aldınız, bir eğitim hizmeti aldınız vesaire. Bu konuyla ilgili olarak da hizmet alımlarında siparişin verildiği andan itibaren 14 gün geçerlidir. Bunu da unutmayalım. Cayma hakkını kullanırken tabii ki özellikle mal alımlarında, yani fiziki ürünlerin alımlarında gelen kargocuya dikkat etmek gerekiyor. Kargo geldi, işte aldınız, abi baktınız ürün kırık çıktı. Nasıl cayacağım ben bu sözleşmeden, nasıl iade edeceğim? Cezasız, şartsız, ücretsiz.
İşte burada dikkat etmeniz gereken konu, cayma hakkının keyfiliği mala sizin zarar verdiğiniz durumda geçerli olmuyor. O yüzden mala sizin zarar vermediğinizi kanıtlamanız gerekiyor. Nasıl kanıtlayacağız? Gelen kargocuya diyeceğiz ki bekleyeceksiniz. Biz bunu açacağız. Ben bekleyemem, gideceğim, işim var. Beklemek mecburiyetinde. Öyle bir kural yok. Bekleyeceksiniz hemen. Tabii onu da çok işini egale etmeden, işini engellemeden hızlıca bir açıp 2 dakika bir kontrol edeceksiniz. Ha, tamam, bir sıkıntı yoksa alacaksınız. Peki ya sıkıntı varsa? O zaman diyeceksiniz ki tutanak tutalım. Hasar tutanağı tutalım. Bu hasar tutanağını tutmak istemez. Ya işte getirmedim tutanağı yanında falan. Hiç önemli değil. Bu hususta tutanakları yanında taşımak zorundalar ve bu tutanakları tutmak zorundalar. Bu nedenle yani kargocuların, kargo personellerinin size sunduğu bahaneleri asla kabul etmeyiniz ve o tutanağı tutturunuz. Tutanağı tuttuğunuz zaman bunu geri iade ettiğinizde isterseniz paranızı geri iade alabilirsiniz, isterseniz de yeni bir ürün gönderilmesini isteyebilirsiniz. Ve unutmayın, iadelerde satıcılar kargoyu ödemekle mükelleftir. Kargo için sizden para isteyemezler. İstemeleri halinde hakem heyetlerine başvurarak bu konuyla ilgili şikayetinizi de bulunabilirsiniz. Veyahut hakem heyetine gideceğinizi söyleyerek satıcıya bu ücreti almamasını sağlayabilirsiniz. Peki tutanak tutmazsak ne olur? Tutanak tutturmadık. Birincisi kanıtlayamazsınız kendinizin kırmadığınızı, yani bunun hasarlı geldiğini kanıtlayamazsınız. Bir diğer kısımda kanıtlayamazsanız iade şartlarına tabi olamazsınız ve iade usullerini uygulayamazsınız. Mal elinizde kalır, ücretinizi alamazsınız. O yüzden kargo geldiği zamanki kontrol mevzusunu asla unutmayınız. Peki bir diğer kısma gelecek olursak ve hizmet alımlarından da bahsettik birazcık az önce. Hizmete de girelim birazcık. Hizmet alımlarında ise yani sözleşme imzalandığı andan, yani siz siparişi verdiğiniz andan, sipariş onaylandığı andan itibaren cayma hakkınız işlemeye başlar, 14 günlük cayma hakkınız. Bunu da tekrardan belirtmiş olalım. Peki buraya kadar bir anlam çıkartmamız gerekiyor. Cayma hakkı tüketiciye verilmiş çok güçlü bir hak. Ve bu hakla satıcılar çok dezavantajlı konumda olabiliyorlar. Tabii birazdan bahsedeceğimiz konuda son 2022'de bu geçen ayki güncelleme ile beraber bazı keyfi iade hakları kalktı. Onlardan bahsedeceğiz ama şunu unutmuyoruz. Cayma hakkımız bize verilmiş bir haktır. Ürünleri iadeden asla imtina etmeyebiliriz. Ürünlerimizi iade edebiliriz. Süresi içerisinde tabii ki bu. Hiçbir ücret talep edilemez, istenemez. Koşulsuz, şartsız, cezasız geri iade ederiz. İade ödemeleri de, kargo ödemeleri de satıcıya aittir. Bunu da unutmayalım. Kısaca özetledikten sonra cayma hakkının istisnalarına geçelim.
Cayma hakkının istisnası ne demektir? İlk önce biraz bundan bahsedelim. Cayma hakkının istisnası aslında sözleşmeden cayamamak, yani malı, hizmeti iade edememek, parayı geri alamamak demektir. Kısacası böyle bunu bir özetleyebiliriz. Peki bu istisnalar nelerdir? Şimdi tüketicinin korunması hakkında kanunun 15. maddesinde, yanlış hatırlamıyorsam evet 15. maddesinde bentler halinde bu efendim sayılmış. Bentler halinde bu sayılmış ve bu sayılanlar arasında ki işlemlerde biz iadelerimizi yapamıyoruz. Paramızı geri alamıyoruz. Bu konuyla ilgili de sizlere hemen sözleşmeler, mesafeli sözleşmeler yönetmeliğinden okuyarak, yanlış olmaması için oradan okuyarak açıklayacağız. 15. maddeyi siz de inceleyebilirsiniz. Mesafeli sözleşmeler yönetmeliğinin 15. maddesini efendim. Şimdi evet 15. maddede diyor ki taraflarca aksi kararlaştırılmadıkça tüketici aşağıdaki sözleşmelerde cayma hakkını kullanamaz. Yani eğer taraflar ya biz bunlardan da cayma hakkını kullanabilirsiniz demediğimiz müddetçe, satıcıyla beraber alıcı ikisi birden demediği müddetçe aşağıdaki, yani bu bahsedeceğimiz hususlarda asla ve kat'a cayma hakkı kullanılamıyor. Birincisi, fiyatı finansal piyasalardaki dalgalanmalara bağlı olarak değişen, satıcı veya sağlayıcının kontrolünde olmayan mal ve hizmetlere ilişkin sözleşmeler. Mesela dışarıdan getirtilen mallar olabilir. Mesela ve özellikle sana özel getiriliyorsa, bu dövizle de getiriliyorsa bundan cayamıyorsun. Tüketicinin istekleri ve kişisel ihtiyaçları doğrultusunda hazırlanan mallara ilişkin sözleşmeler. Ne demek bu? Kendinize özel bir tişört bastırdınız, isminiz var, kupa bastırdınız. Size özel üretildi yani bu. Size özel hazırlandı bu mal, değil mi? Doğal olarak bundan da cayamazsınız. Bunu iade ederseniz satıcı bunu başkasına satamayabilir. Büyük bir ihtimal satamaz zaten. Özel olduğu için. Bir diğer kısmı da çabuk bozulabilen veya son kullanma tarihi geçebilecek malların teslimine ilişkin sözleşmeler. Ne demek bu? Genelde gıda olarak düşünebiliriz. Mesela yemek sepetinden aldığınız, bir de daha çok şöyle söyleyelim, diğer marka, keşke marka ismi vermeseydik ama vermiş bulunduk artık. Yani böyle paket servis diyelim. Paket servis, diğerlerinin ismini vermeyelim en azından. Paket servis yazılımlarından, uygulamalarından aldığınız işte süt, peynir, yoğurt, yumurta, ekmek gibi. Yani böyle bozulabilecek, tarihi çabuk geçebilecek malların teslimine ilişkin sözleşmeleri de cayamıyorsunuz. Yani paket servis, market uygulamasından sipariş ettiğiniz ürünleri geri iade edemiyorsunuz.
Bir diğer kısmı tesliminden sonra ambalajı, bantı, mührü, paketi gibi böyle koruyucu unsurları olan ama bu unsurları açılmış olan mallardan iadesi sağlık açısından, hijyen açısından uygun olmayanların teslimine ilişkin sözleşmeleri cayamıyorsunuz. Bu ürünleri geri iade edemiyorsunuz. İşte tesliminden sonra başka ürünlerle karışan ve doğası gereği ayrıştırılması mümkün olmayan mallara ilişkin sözleşmeler. Yani mesela bir ne bileyim yani kullanıldığı zaman başka ürünlerle karışan, yani yine burada hani mutfak malzemelerini örnek verebiliriz. Yani bu unu aldınız, geri iade edemezsiniz. Niye unu karıştırdınız? İşte kek yaptınız vesaire. Hani yine unu iade edemiyorsunuz yani. Yani burada başka bir örnek gelmiyor bu maddeyle ilgili ama biz diğer maddeye geçelim. Mesela malın tesliminden sonra yine mührü, ambalajı, bantı gibi koruyucu unsurları açılmış olması halinde maddi ortamda sunulan kitap, dijital içerik ve bilgisayar sarf malzemelerini, yani ne bu işte diğer çevre birimleri, belki işte yazıcı kartuşları vesaire diğer ürünler, bunlar sayılabilir. Bir diğer konu dergi ve gazete gibi süreli yayınların, mecmuaların, eski tabirle mecmuaların, dergi ve gazetelerin tesliminde ilişkin sözleşmelere cayamıyoruz. Ne demek? Yani bunları iade edemiyoruz. Ama ne şart? Abonelik sözleşmesi kapsamında olmayacak. Yani siz abonelik sözleşmesiyle bir dergi gazete alıyorsanız ondan bir cayma mevzusu olabilir. Ama bir tane, iki tane, yani perakende olarak hiç aboneliğe tabi olmadan tekil olarak gazete ve dergi alırsanız bunları da iade edemiyorsunuz. Mesela tatiller var. Yani belirli bir tarihte veya dönemde yapılması gereken bir konaklamanız, bir eşya taşıma işiniz, bir araba kiralama işiniz olabilir. Yiyecek içecek tedarikiyle, eğlenceyle ilgili işiniz olabilir. Dinlenme ve boş zaman geçirmeyle alakalı her şey olabilir. Bunlara ilişkin sözleşmelerden de cayılamaz. İşte bir tur gezisi yapacaksınız, tur bileti aldınız. İşte bir otelde konaklayacaksınız. İşte ne bileyim oradan bir yer ayırttınız. Bir araba kiraladınız. İşte ne bileyim bugün biliyorsunuz kolayca uygulamalardan araba kiralanıp arabanın yanına gidilip araba alınabiliyor. Kiralanıp X bir yere gidilebiliyor, başka bir yere. Siz bunu kullandıktan sonra tabii ki iade alamazsınız. Sözleşmeden cayamazsınız. Gitmişsiniz yani sonuçta bitmiş. Hizmet iadeye tabi olamıyor doğası gereği o hizmet. O yüzden bu sözleşmelerden de cayılamıyor. Evet. En can alıcı noktalardan bir tanesi, hani teknolojiyle de ilgili anlattığımız için birçok şeyi, burası yumuşak G bendinde elektronik ortamda anında ifa edilen, yani yerine getirilen hizmetler veya tüketiciye anında teslim edilen gayrimaddi mallara ilişkin sözleşmeler. Evet, buradan ne örnek verebiliriz? Mesela bir üniversite sınavına hazırlanan bir hazırlık yapılmasını sağlayan bir site var ve bu siteden siz Onun kursunu aldınız, video kursunu. 30 tane 40 tane videosu olan bir kurs aldınız. Anında size erişime açıldı değil mi? Anında ifa edildi hizmet. Bunu geri iade edemezsiniz. Ve işte aynı yerden bir de PDF kitaplar vardı. PDF kitaplar gayrimaddi maldır. Elektronik ortam, maddi ortamda değil. Yani sanal ortamda. Bunlar da hemen size teslim ediliyor değil mi? Ne yapılıyor? Hani ya indirmenizi sağlanan bir buton çıkıyor ya da mail adresinize linki bırakılıyor kitapların. Kitaplar maille gönderilebiliyor sipariş sonrasında. Atıyorum. Yani anında elinize geçiyor. İşte bundan da cayamıyorsunuz. Ve diğer bir kısım, cayma hakkı süresi sona ermeden önce tüketicinin onayı ile ifasına başlanan hizmetlere ilişkin sözleşmeler. Yani işte mesela cayma hakkı süresi sona ermiyor. Yani 14 günlük süre sona ermeden tüketici onay veriyor. Ya bu hizmete başlayın deniyor ve o hizmete hizmet sağlayıcı firma başlıyor. Doğal olarak o hizmetten de cayılamıyor efendim. Bugün bu cayma hakkı konusunda yeteri kadar bilgi verdiğimizi düşünüyoruz. Ama son bir kısmı var. Bu son 2022 Ekim'de yürürlüğe girecek olan Eylül'de gelen bir güncelleme var. Keyfi iadeler cep telefonu gibi elektronik cihazlarda kalktı. Yani cep telefonunda, akıllı saatte, bilgisayarda, tablette ve telefonda, yine cep telefonunda keyfi iade hakkı kalktı. Yani bir nedeniniz olmalı iade etmek için. Mal ayıplı mal, yani hasarlı geldi. Atıyorum. Bunu da iade edebilirsiniz. Paranızı geri alabilirsiniz veya değiştirilmesini isteyebilirsiniz. Ama ben bu telefonu beğenmedim. Hadi git. Ben bu tableti beğenmedim. Ben bu kol saatini beğenmedim. Tişörtüme uymuyor gibi keyfi <laughs> iadelerle artık bu cep telefonu, akıllı saat, bilgisayar, tablet gibi ürünleri keyfi olarak iade edemiyoruz. Bunlar da satıcıyı yoran en büyük olaylardan bir tanesiydi. Satıcıları yoruyordu bu iş. Çünkü telefon gidiyor geliyor, paketi açılıyor, jelatini açılıyor vesaire. Sonra ben beğenmedim, hadi iade edeyim şeklinde bir durum oluşuyordu. Artık bu yok. Yani haklı bir gerekçe olmadıkça keyfi olarak bu teknolojik cihazları iade edemiyoruz. Bunu da bildirmiş olalım. Bu konuyla ilgili de yine yanlış hatırlamıyorsam bir blog makalemiz var. Ama şeyden kesinlikle eminim, bir sosyal medyada, Instagram'da, Facebook'ta bu konuyla ilgili biz gönderilerimizi ve hikayelerimizi paylaştık. Oralardan erişebilirsiniz. Dem Yazılım olarak Dem Yazılım yazarsanız birçok sosyal medya mecrasında bizi bulabilirsiniz. Dem Blog'dan da makaleleri takip edebilirsiniz efendim. Bizleri Instagram @demyazilim, Facebook @demyazilim0, Twitter'da yine Dem Yazılım, D'si ve E'si büyük olacak şekilde Dem Yazılım adreslerinden ulaşabilirsiniz. LinkedIn'den de yine Dem Yazılım olarak bize ulaşabilirsiniz. Zaten logomuzu görürseniz o profiller bize ait profiller efendim. Buralardan da takip ederek her türlü bilgiden Yararlanabilirsiniz diyelim. Evet, şimdi yavaş yavaş artık yine bölümümüzün sonuna geliyoruz. Sizden ricamız Dem Blog'u takip etmeniz. blog.demyazilim.com adresinden blogumuzu ziyaret edebilirsiniz. Makalelerimizi, içeriklerimizi inceleyebilir, podcastlerimizi oradan da dinleyebilirsiniz. Ve sizden istekte bulunmanızı istiyoruz. Çünkü programları sizin için düzenliyoruz. Bu nedenle de sizin öneri ve fikirlerinize göre devam etmesi en doğalı, en iyisi olacaktır diye düşünüyoruz. Podcastlerimizi yine dediğimiz gibi Dem Blog'un podcast sayfası Demcast'ten Spotify, Turkcell Dergilik, Apple Podcasts ve Google Podcasts üzerinden dinleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Cayma hakkı ile ilgili sorularınızı Dem Blog'daki Demcast'te Tüketici Bilinçlendirme serisine ait podcast sayfasının altındaki yorum kısmından yazabilirsiniz. Size bu konuyla ilgili her türlü sorunuza ait cevabı vermeye hazırız ve bu cevapları vermekten büyük memnuniyet duyarız. Bir sonraki tüketici bilinçlendirme serisinde görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın efendim. Keyifli dinlemeler.